Klause. Klause duvardan çekti. Adnan ne yapacak? Klause mücadelesi Adnan'la. Geriye döndü. Katsen ortayı açamadı. Şimdi uzaklaştırılmaya çalışılıyor. Norbigo kurtardı orada topu Adnan. Şimdi güzel bir pas Ivan'a. Kendi yer alanından çıkmaya çalışıyor Atletico Madrid. Taike, Kaka'ya. Güzel paslaşmalar. Çok seri paslaştılar. Kaka şimdi. Kaka'dan bir orta, İbo geliyor. İbo geriye doğru oynadı. Klause dokundu topa. Şimdi Adnan'dan bir şut, çok uzaklardan harika bir gol. Power'dan da faydalanmadan 1-1'e getirdi skoru. Adnan fırsatı iyi değerlendirdi orada. Evet hocam. İlk yarı itibariyle şu anda takım da iyi savunma yapıyor. Rakiplerine çok pozisyon vermiyorlar. Ceres'in daha fazla başarılı kurtarışı vardı. Şimdi bir atak. Klause yukarı açıldı top. Katsena tekrar Klause'ye. Norbigo şimdi aşağıya harika bir pas ama isabetli gitmedi şut. Aksiyas'tan Kilimili'ye. Bu arada Shanghai Dragons aşağıdan yukarıya çok iyi top aktaran bir takım. Çok iyi paslaşıyorlar. Kilimili'nin buradan geriye doğru açtığı şutlarda, orta kafa şutlarda epey golleri var. Taike. Evet hocam, şu ana kadar ortaları çok iyi kapattılar. Shanghai rahat pozisyon, rahat şut pozisyonu bulamadı şu ana kadar. Şimdi Kaka'ya açılan bir top. Kaleci yerinde değil. Kaka çok acele etti. Kaka heyecan yaptı orada. Ceres yerinde değildi. Eğer açıyı ayarlayabilseydi gol olması işten bile olmazdı. Şimdi Norbigo'dan harika bir pas. Klause geliyor. Klause. Bu sefer de Fit Girl izin vermedi gol olmasına. Katsena ile atak devam ediyor. İbo girdi. İbo kovalıyor. Aşağıya oynadı Kaka'ya doğru. Kaka yukarı aktarırsa tehlike olur. Ivan kale boş. Ivan kaleye vuramadı. Messi'den harika bir müdahale rakibine.
Rakibini rahat şut vurma şansı yaratmadı orada. Şimdi uzaklardan bir şut. Ivan aşağı oynadı. Kaka. Messi geldi. Messi'nin çok inanılmaz müdahaleleri var bugün savunmada. Limili. Klause'ye açıldı top. Kendi yarı alanından çıkmaya çalışıyor Shanghai Dragons. Çok uzaklardan bir şut. Girl yemedi bunu. Messi'yi tanıyoruz hocam. Messi iyi futbolcu. Şimdi inanılmaz bir piksel geldi. Orada pikseli çok güzel kullandı. Norbigo golü buldu. Takımının ve kendisi adına ikinci gol oldu bu. Norbigo'nun adeta şapkadan tavşan çıkardığı bir maç oluyor. İki golde de kendi çabasıyla güzel gollere imza attı Norbigo. Şimdi Adnan İbo'ya, İbo aşağı aktardı. Kilimili, Tayke, Tayke açtı. Geriye yukarı oynadı Ivan. Ivan böyle şutlar çekip sonra gelip bir de bize şikayet ediyor. Benim şutlarım power gitmiyor diye. <laughs> Ivan şimdi. Ve ilk yarının sonuna geldik. Shanghai Dragons 2, Atletico Madrid 1 ilk yarı sonucu. Ve ikinci yarıya formalar ayarlandıktan sonra tekrar başlayacağız. Dizilim açıldı mı? Dizilim istiyorlar. Açıyorum. Evet, ikinci yarıya başlıyoruz formalar ayarlandıktan sonra.
Klause'nin vuruşuyla başladı ikinci yarı. Shanghai Dragons 2-1 önde. Kaka şimdi Taike'yi oynadı. Taike'den Fitgirl'e. Kilimili Aksilias'a doğru aktardı. Aksilias bugün kanatta çok fazla orta şansı bulamadı. İyi kapatıyorlar. Adnan'dan ters bir dokunuş. 3-1'e geldi skor. Adnan'ın hatası. Talihsiz bir an Atletico Madrid adına. Şimdi Ivan Ceres açıyor oyunu Aksilias'a. Adnan'dan bir şut. Ceres başarılı, başarılı bir şut da GRY'den. Şimdi orada kurtarmaya çalışıyorlar topu. Aksilias'a bir pas oldu bu. Aksilias geliyor. Savunma yerini almak üzere. Şimdi Adnan. Fit Girl oynadı. Kaka. Filimili'den sekti. Top kaleye yöneldi direkt. Fit Girl orada başarılı bir hesaplama yaptı. Bıraktı topu direğe çarpmasına müsaade ederek kolayca önüne aldı. Şimdi çok uzaklardan Ivan vurdu. İnanılmaz bir gol. Ivan bu golden sonra da artık herhalde power çalışmıyor diye itirazda bulunmaz hocam. Şimdi Ivan geliyor tekrar kaleciyle karşı karşıya. Ceres iyi kapandı bu sefer. Gole müsaade etmedi. Skor 3-2, her an her şey olabilir. Hiç beklenmedik anda uzaktan gelen şutlarla goller buldu iki takım da. Klause şimdi vurdu. Messi açıldı top. Messi Giray girdi araya. Katsena. Norbigo. Norbigo bir orta Aksilias. Klause'de kaldı. Klause bir gol. Bir gol de Klause'den geldi. İlk defa organize bir atak yapabildi diyebiliriz. Organize bir atakla gol buldular ilk defa. Şangay'ın normalde bu tarz gollerine çok alışığız ama bu maçta pek yapamadılar bu atakları. Şimdi Katrina. Atletico Madrid savunması bu dakikaya kadar başarılıydı. Bir P isteği var. Gol olduktan sonra Klause sanırım Şimdi Ivan yukarı açtı. Giray bir şut. Ivan'a doğru açıldı top. Seres çıktı. Ivan kurtarmaya çalışıyor. Direkten döndü. Kaka şimdi. Kaka harika bir dönüş. İbo'nun önünde kaldı. İbo Ivan aktardı ama Messi başarılı müdahale. Şimdi tekrar Giray'da. Giray ileri doğru vurdu. Ivan ortaya doğru yönelmek istedi. Top yukarı açıldı. Shanghai Dragons çıkamadı. Atletico Madrid bastırıyor. İbo'dan bir orta. Seres dikkatli orada. Axias'tan Klause'ye şimdi hızlı geliyor Shanghai Dragons. Pası başarılı olmadı Messi. Messi Axias'a. Adnan'dan başarılı bir müdahale. Şimdi sekti top Norbigo'ya. Norbigo affetmez bu golleri. Adnan'dan ikinci hata geldi hocam. Norbigo'nun da hat-trick'i oldu. Norbigo fırsatçılığını konuşturdu yine. Doğru zamanda doğru yerde olmayı başardı o pozisyonda. Şimdi Norbigo yine geliyor. Norbigo'dan bir şut power'dan faydalanmadan bir gol daha geldi, Norbigo'nun dördüncü golü. Adnan aşağıya açtı. Atletico Madrid savunması daha dayanamadı. Bir anda skor açılıverdi. Şimdi Kilimili Taiki girdi araya. Twitch'ten yorumlar gelmiş. Transferler açık mı? Takımlara gidebiliyor muyuz demiş. Gidilebiliyor. Kaptanlarla konuşursanız. Diego Simeone son taktikleri verdi demiş. Büyük hata gol getirdi. Şimdi Axias vurdu. Çok kötü yere. Takım arkadaşı da güldü Axias'a bu pozisyonda. Kaka. Kaka şimdi Klause'de kaldı. Bir hata daha. Bir pusu denemesi. Böyle Şangay gibi takımlar karşısında konsantrasyon kaybı olduğunda bir anda fark açılıveriyor. Axias çekti. Şimdi Axias harika bir gol. 6 kişi arasında.
Axias adeta takım arkadaşına nazire yaparcasına vurdu. Şimdi Norbigo önü boş. Fit Girl izin vermedi bu gole. Axias kale boş vurdu. Adnan. Adnan uzaklaştırdı Taike'den Kaka'ya. Ivan takım arkadaşına alan sağladı orada. İbo geliyor. İbo mu Seres mi? İbo dokundu. Şimdi İbo bir orta Seres. Seres direkt kenarında çok dikkatli. Ivan orada kaleciye bir markaj denemesi. Klause şimdi 2'ye 1 geliyorlar. Axias'a açıldı top. Fitgirl. Fitgirl dokunamadı topa. Kale boş. Norbigo. Norbigo'dan bir ekstra pas. Klause Taiki kapattı orada açıyı. Şimdi kontra atak şansı Atletico için. Ivan'la geliyor. Ivan pas attı. Kale boş. Giray çok kötü bir şut ama hala atak devam ediyor. Kilimili yetişebilecek bir direkten döndü. Kilimili de yetişmişti. Çok kötü vurdu Giray. Giray leblebici olarak bilinir futsalda ama bu pozisyonda başarılı bir şut kullanamadı. <laughs> Bir şut daha geldi. Hocam zaten takım konuşmasında da görüyorsundur. Oyuncular da gülüyorlar sürekli. Şimdi top Seres'e açıldı. Katsena Messi aşağıya aktardı. Katsena'dan Norbigo'ya. Norbigo'dan yine güzel bir çalım. Klause dokundu şimdi. Norbigo önüne alamadı. Adnan uzaklaştırmaya çalışıyor. Messi. Messi'den Norbigo'ya bir orta. Axileas geri dönecek. Kilimili. Axileas tekrar. Kilimili. Adnan geldi. Adnan ileri doğru aktardığı noktada takım arkadaşı yok. Norbigo bıraktı Katsena'ya. Norbigo harika çekti yine duvardan. Klause Axileas'a ekstra pas. Axileas vurdu. Kaleye bulmadı. Axileas'ta bugün kaleyi tutturma problemleri var hocam. Normalde bunları affetmezdi o. Şimdi Ivan'da kaldı top. Ivan geriye döndü. Taike kontrol edemedi. Shanghai Dragons atağına dönüştü. Maçtaki artık son 2 dakikadayız. Ivan yukarı attı. İbo geliyor. Geriye dönmek zorunda kaldı İbo, önde adam yoktu. Adnan şimdi Kaka'ya. Harika paslaşmalar yine. Ama Shanghai atağına dönüştü derken Adnan çok uzaklardan vurdu. Ivan geliyor. Seres. Seres kurtaramadı. Ivan kale boş. Giray yine atamadı.
Kolay değil de atması bunu ama şimdi Norbigo 2'ye 1 geliyor. Klause ile Norbigo şut mu çekecek, pas mı verecek? Norbigo. Norbigo çok güzel oyaladı ama iyi bir pas veremedi Klause'ye. Atak devam ediyor. Klause şimdi bir orta. Giray girdi araya. Klause'den Aksilas, Kilimili. Klause'ye aktardı. Klause çok güzel sektirdi. Adnan uzaklaştırıyor. Maçtaki artık son bir dakikadayız. Norbigo'dan bir orta. Klause bir gol daha geldi. Shanghai Dragons 8. golünü attı. Klause buldu golü. Klause'nin yanılmıyorsam ikinci golü oldu bu maçtaki. Adnan çekti şimdi Atletico Madrid. İbo ile geliyor. İbo'dan bir şut. Seres. Taka geriye oynadı. Taike vurdu. Messi'den sekti bu topta. Bir orta daha Messi Klause'ye aktardı. Kontra geliyor. Çok rahat gelmeye başladı Shanghai Dragons. Axileas'a bıraktı. Axileas. O da Messi'ye bıraktı. Messi'den Klause'ye harika bir gol. Atabilecekleri en güzel golü attılar. Axileas Messi'ye bıraktı. Messi Klause'ye açtı. Klause de bu şeyi geri çevirmiyor ikramı. Şimdi bir gol daha mı geliyor? Direkten döndü. Atak devam ediyor. Shanghai Dragons. Son 2 saniye artık ve maç sona eriyor. Shanghai Dragons 9, Atletico Madrid 2. Günün son maçıydı bu. Evet, röportajlara da bekliyoruz ama.
Merhaba, iyi akşamlar. Teşekkürler. Ben rakibi tebrik ediyorum öncelikle. Ya güzel de aslında aynen bayağı çekişmeli gidiyordu da birkaç talihsiz gol yedik. Bir ne bileyim bizim işte roket tusu falan oldu. Bizim kale gitti. Kendi kalemize attık falan.
Sizin de oldu öyle goller.
Çok evet ama çok kaçırdık biz bir de mesela zaten görmüşsünüzdür. Hani bitiremedik. Bayağı bir pozisyona girdik ama hatta maçın ilk dakikalarında özellikle ilk yarısında rakibi bayağı boğduk falan.
Evet, ilk yarı inanılmaz heyecanlıydı.
Da yani son şeye bitiremedik yani. Öyle bir bitirme sorunu yaşadık. Da olsun.
İlk,
Evet ya bir yerden sonra da yani aslında yani iyi de oynuyordu o ilk yedi. Yani bir yerden sonra ardı ardına goller gelince biraz da mental olarak da düştük.
Hocam Adnan'ın iki bireysel hatası oldu.
Daha
Fark orada açıldı. Shanghai Dragons da farkı açtı mı o özgüveni bulduğu zaman skoru
bu biraz bizi boğmaya falan başladılar. Evet. Evet ya ilk başta biz de bulabilsek muhtemelen biz de hani koparabilirdik belki ama dediğim gibi talihsiz anlar yaşadık. Evet, evet. Ben de şikayet ediyorum bu arada. İvan hocamın şutlarını powersız gidiyor. Bunun araştırılmasını istiyorum. Ya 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 ya, ya.
tavırsız yediğiniz gollere sayalım.
Ha.
O konuşmaz ya. Tamam. O sessiz kral.
<laughs> Çok iyi konuştu kral.
Mesajı almıştır herkes.
<laughs>
Muhabbetine doyum olmuyor bocum. Bu sefer de hocam birbirleri rahatsız olmasın diye açmazlar.
Çok hazırlık yapamadık ya ondan. Ya oldu da ya değişik bir maçtı. İlk 7 dakika oyunun hakimiyeti bizdeydi. Pozisyonlar vardı. Defansta iyiydik. Zor bir rakip. Durdurmayı başardık. Durdurmakta da kalmadık yani. Sadece durdurmak olsa dersin ki defans yaptık. Hani çok net pozisyonlar vardı. Şanssızlıklar oldu. İkinci yarı onun da kaç pozisyon. Ya Giray olarak bireysel bireysel değerlendirmemek lazım bu. Zaten birinin hatası değil, hepimizin hatası. Aynı şekilde defans da olsun, forvet de olsun. Ben rakibi tebrik ediyorum ama çok talihsiz oldu yani. Bir ilk 7 dakika izleyen birisi şu skoru tahmin edemez.
Tahmin edemezdi.
Hani bu maçta böyle bitecek diyemez yani. Ya taktik değil, biraz işte dediğim gibi kişi bazlı değil ama bireysel hatalar yüzünden dağıldık. Hani rakibi tutması da kolay değil. Hem iyi bir mental lazım hem de odak lazım. Hani yok, hiç dizilim değişikliği yapmadım.
Yok, Giray on numaraydı.
Evet.
Evet.
Bir değişikliğe gerek de yoktu da güzel maçtı. Ben de beğendim. Güzel oynadık. Işık var. Yapılabilecek şeyler var. Hani ummadık sonuçlar verebilir. Bugün yenemedik. Yarın başkasını yeneriz muhtemelen. Şanssızlık oldu.
Paris Saint-Germain'le yani diğer maçımız. Buradan da tekrardan Sung hocama selamlarımı gönderiyorum. Evet, iki gün sonra. Yine bizim de son maçlarda hep bize denk geliyor. Sporting ilk maçları oynuyor. Biz de kapanışı yapıyoruz.
Eyvallah. İyi akşamlar herkese.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Sporting de bugün de kapanış yapıyordu az daha ama. Neyse.
Hocam Zamazingo maçını bekliyorum ben. Evet, yayını kapatabiliriz. Zamazingo'nun maçı yarınmış bu arada. Leverkusen'le oynuyorlar. O maç belirleyici bir maç.